Arkadaşlar herkese selam. Intercity İstanbul Park'tayım. Bugün çok özel bir otomobil için buradayım. Otomobil Fransa'dan geldi. Renault'un S U V modeli, yepyeni S U V modeli Münih'te sergilenmiş olan Scenic E-Tech burada. Avrupa'da yılın otomobilini seçen Car of the Year organizasyonunun Türk üyesiyim. Bu yıl yirmi birinci yılım bu jüri üyeliğinde ve biz her yıl çeşitli adaylardan, Avrupa'da satışa sunulmuş aday otomobillerden yedi tane finalist seçiyoruz. yedi finalist sonrasında da bir tek otomobil puanlarla yirmi iki ülkenin altmış jüri üyesiyle, ki aralarında ben de varım, birinciyi seçiyoruz ve Avrupa'da yılın otomobili oluyor. Renault Scenic E-Tech de bu yıl yedi finalist arasında yer alıyor. Avrupa'da satışına başlandı. Türkiye'de henüz olmadığı için bu otomobili oylama öncesinde bir kez daha test edebilmem için bana gönderdiler. Ben de bir iki gün içinde bu otomobili test ettim. Sizlerle biraz sonra düşüncelerimi paylaşacağım. Teknik bilgileri vereceğim. Öncelikle bir tasarımına bakalım. Sonrasında devam ederiz. Renault Scenic eski nesli bir M P V idi ve Avrupa'da çok başarılı satışlara ulaştı, rakamlarına ulaştı. Yeni Scenic ise bir S U V olarak dünyaya geldi ve yüzde yüz elektrikli oldu. Otomobilin tasarımına şöyle bir baktığımızda sert hatlar dikkatimi çekiyor. Gerçekten de baktığınızda bu sert hatları görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda Renault'un yeni nesil tasarım çizgileri burada var. Örneğin bu, e, farlar ve şu, e, gündüz farları ve öndeki, e, tampona baktığınızda yeni Clio'yu görüyorsunuz. Yeni Clio'dan izleri görüyorsunuz. Hemen jantları söyleyeyim. yirmi inç jantlar var. Otomobilin uzunluğu dört nokta dört metre yaklaşık. Genişliği bir nokta sekiz, yüksekliği bir nokta altı metre ve aks mesafesi çok önemli. Yaklaşık iki nokta sekiz metre arkadaşlar. Ön tarafta başlayan sert çizgiler otomobilin arkasında da var, görüyorsunuz. Değişik bir tasarım çizgisi olmuş. Açıkçası ben beğendim. Bu konuda sizin yorumlarınız nedir? Onları da merak ediyorum. Unutmadan hemen şunu da söyleyeyim. Burada da kullanılmış Renault'un yeni logosu. Scenic hemen burada kendisini gösteriyor ve otomobil elektrikli E-Tech. Bir de bagaja bakalım. Arkadaşlar beş yüz kırk beş litrelik bir bagaj var. C S U V segmentindeki bir araç için oldukça iyi. Yalnız yükleme eşiğine bakın. Birazcık yüksek olduğu için yani böyle ağır, e, bavulları, e, valizleri yüklemekte biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, buradan kapanıyor.
Bir de arabanın içine bakalım. Arkadaşlar baş mesafesi inanılmaz. Bunda tabii ki A sütunundan C sütununa uzanan cam tavanında önemli katkısı var. Şöyle bir bakın arkadaşlar şeye. Görüyorsunuz. A sütunundan C sütununa ve otomobilin içini inanılmaz ferah gösteriyor. Diz mesafesi nasıl? Tabii ki ben aslında hani kısa boylu bir insan olarak diz mesafesi iyi geliyor ama bundaki diz mesafesi inanılmaz. Sınıfının en iyi değerine sahip arkadaşlar, iki yüz yetmiş sekiz milimetre. Bunun en büyük nedeni de biraz önce dışarıda söyledim ya, aracın aks mesafesi yaklaşık iki nokta sekiz metre. Bunun çok önemli katkısı var. Burada iki tane C-Type çıkışını görüyorsunuz. Hemen biraz altta, ulaşmak biraz zor. Herhalde gösterebildim. Şurada bir kolçak var. Şöyle bardak, iki bardak koyabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bakın şöyle bir, görüyor musunuz? Buralara telefon koyabilirsiniz. Tablet koyabilirsiniz. Çok güzel düşünülmüş. Megane E-Tech'i hatırlarsınız. E, Megane'daki kullanılan malzemelerin, yani kokpit tasarımının bir benzerini burada görüyorsunuz. Şöyle bir bakın. Hemen çalıştırayım. Direksiyon simidini görüyorsunuz bu Megane'dan. Multimedya ekran dikey olarak konumlandırılmış. on iki nokta üç inç büyüklüğünde. Yine gösterge paneli on iki inç yüksekliğinde ve birleşik görülüyor. Burada sadece ayıran şeyler havalandırma ızgaraları. Bunlar da tamamıyla Megane'dan alınma. Burada kablosuz bir şarj alanı ünitesini görüyoruz. Burada bardaklıklar var ve Megane'da da daha önceden görmüş olduğumuz, koyduğumuz şişe ya da bardağın büyüklüğüne göre bu şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Güzel düşünülmüş bir ayrıntı. Burada yine bir bardaklık var. Yine şurayı açıyorum arkadaşlar, göstereceğim size. Çok büyük değil ama çok da küçük değil, bir saklama bölümü var. Arkadaşlar çeşitli düğmeler var. Mesela şu düğmeye bastığımızda gösterge panelini buradan ayarlayabiliyorum. Sürüş modları arkadaşlar. Hemen bakın renkler de değişiyor. Şu anda Comfort, Eco görüyorsunuz değişti. Sport ve Perso yazıyor. Kişiselleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki ekranda da e, bu değişiklikleri yapmak mümkün arkadaşlar. Şu anda Comfort'tayım. Perso kişiselleştirilebiliyorsunuz. Burada size kamerayı göstereyim.
Görüyorsunuz üç yüz altmış derece. Araçla ilgili bilgileri burada elde edebiliyorsunuz. Aa, burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz yayalar için araç motoru olmadığı için sessiz tabii ki. Yayalara uyarı sesi olarak üç tane şey yapılmış. Bir Fransız e, sanatçı, müzikçi Bay Jean-Michel Jarre'ın e, bir seslendirmesi var. Bir natural, doğal, bir de anlamlı. Bu üçünü e, isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz bu sesleri. Burada da e, havalandırmaları e, ayarlayabileceğiniz bir piyano tuşlar var. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Koltuklar ısıtmalı arkadaşlar. Direksiyon var ısıtmalı. Buradan ayarları yapabiliyorsunuz. Koltuklara gelince koltuklar sportif koltuklar, insanın belini sarıyor. Ee, gerçekten de çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Geri dönüşümlü malzemeler kullanılmış büyük ölçüde iç mekanda. Bu da bu otomobilin e, çevreci ve vegan olduğunu gösteren ayrıntılardan bir tanesi. Malzeme kalitesine baktığımızda şu çizgiler falan da bu İşte Alpine serisi elektrikli olduğunu da gösteriyor. Mavi çizgiler çok şık duruyor. Burada alüminyuma benzeyen bir malzeme kullanılmış. Kapı içlerindeki deri kaplama tabii ki doğal kaplama değil bunlar, suni kaplamalar. Otomobilin kalite algısını biraz daha yukarı çekmiş. Hadi bakalım test sürüşüne çıkalım. Evet arkadaşlar, test sürüşüne başladım. Tabii öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tasarım çizgileri hakikaten dikkat çekici. Yolda giderken birçok yayanın ya da otomobil sahiplerinin otomobile dönüp baktığını gördüm. Demek ki başarmışlar. Hatta dışarıda söylemeyi unuttuğum bir şey var tasarımda. Yeni nesil özellikle elektrikli otomobillerde stop far grubu bütünleşik oluyor arkadaşlar. Yani bir çizgiden bir uçtan bir uca devam eden bütünleşik bir çizgi. Bu otomobilde ise daha farklı düşünmüş e, tasarımcılar. Bütünleşik bir stop far grubu yapmamışlar. Bunu tasarıma ilişkin olarak ilave edeyim. Şimdi tabii ki otomobilin teknik özelliklerinden söz etmek gerekiyor. Arkadaşlar iki yüz yirmi beygir, üç yüz Newton metre tork üreten bir elektrikli motor var. yüz yetmiş kilometre ile e, sınırlandırılmış. Aracın sıfır yüz hızlanması ise sadece yedi nokta dokuz saniye. bin sekiz yüz doksan kilo ağırlığında olduğunu düşünürsek oldukça iyi bir değer sunuyor. Elektrikli e, sarfiyat, yani saatte on dört nokta yedi kilowatt yakıt tüketiyor, yani enerji tüketiyor. seksen yedi kilowattlık bir batarya var. altı yüz yirmi kilometre menzil sunuyor. Bu otomobil için altı yüz yirmi kilometre menzil oldukça iyi. Yani hem şehir içinde hem de uzun yolculuklarda aileler için ideal bir otomobil yapmayı planlamışlar. Bunu da bence ger- gerçekleştirmişler.
E, zaten altı yüz yirmi kilometrede ortalama uzun yollar için oldukça ideal. Bir mola verip aracın bataryasını şarj edip gidebilirsiniz. Şarj sürelerine baktığımızda arkadaşlar yüz elli kilowattlık şarj desteği var. Hızlı şarjda aracın bataryasını yüzde on beşten yüzde seksene otuz yedi dakikada doldurmak mümkün. Normal şarjda ise sıfırdan yüzde seksene batarya doluluk oranı için üç saat kırk beş dakika beklemek gerekiyor. Arkadaşlar biraz önce de, e, sürüş modlarından söz ettim. Sürüş modları için hem ekrandan ayarlama yapabiliyorsunuz, hem de şurada gördüğünüz düğmeye basarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi burada biraz önce söyledim, evet normalde yüz yetmiş kilometrelik bir hız sınırı kon-, konmuş ama Eco moduna alırsanız eğer, şu anda bakın Eco moduna alıyorum. Comfort hemen değişti. Eco'da yeşil oldu. Eco'da şurada bir şey görüyorsunuz. Grafik. Hemen beni uyarıyor. Az hızlanın, hızı azaltın. Çünkü agresif bir sürüş yaptığımda otomobilin menzilini etkiliyorum tabii ki olumsuz. O yüzden bir daha basıyorum arkadaşlar. Yine aynı uyarıyla geldi bana. Az hızlanın ve hızı azaltın. E, sportta gerçekten gaza dokunduğumda otomobil bir anda ivmeleniyor. Eco'da bunu görmek mümkün değil. Zaten ateş kırmızısına dönüştü. Virajlara çok rahat giriyorum. Direksiyon tepkisi gayet iyi. Yolu hissederek gidiyorum. Yol tutuşu iyi. Sesle ilgili bir tabii ki sıkıntı söz konusu. Rüzgar sesini bilmiyorum siz duyabiliyor musunuz ama bayağı bir rüzgar sesi alıyor. Yol sesi yok denecek kadar az. Acaba klimadan mı diye düşündüm. Klimayı kapattım. Yok. Rüzgar sesini evet alıyorum. Eğer yol zemini bozuksa, e, o da içeri kabine giriyor arkadaşlar. Geri dönüşüm seviyesi var. Onu da hemen direksiyonun altında kulakçıklara vermişler bu fonksiyonu. Şimdi şeyi azalttım. Şu anda enerji geri dönüşümü en az seviyede. Sol tuşa basınca yükseliyor. Bakın şimdi nasıl olduğunu göstereceğim size. Ayağımı gazdan çektim. Araba hemen yığıldı arkadaşlar. Ve geri dönüşüm hızlandı. Azalttığımda ki azalttım. Şimdi hızlandım. Ayağımı gazdan çektim. Çok rahat frenlemeden gidiyor. Yığılmıyor araba. Sportif koltuklar gerçekten hakkını veriyor.
Koltuk aslında çok önemli. Çünkü uzun yolda ya da uzun yol olmasa bile yoğun şehir trafiğinde uzun süre oturduğunuzda hakikaten sıkıntı yaşanabiliyor. O yüzden koltuk deyip geçmemek lazım. İyi koltuk sürücünün ve yolcunun dostudur arkadaşlar. Unutmayın. Son bir şey daha söyleyeyim. Artık yeni nesil otomobillerde çok sıkça rastlıyoruz. O yüzden de hepsini tek tek saymak istemiyorum. Hem aktif hem de pasif güvenlik donanımları var. Şerit takip sisteminden frenlemeye Scenic'te de görüyoruz. Zaten Renault modellerinin çoğu Euro N C A P'tan beş yıldız alıyor. Güvenliğe ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. Eylül ayında Münih Fuarı'nda tanıtılmıştı. Seri üretime başlandı ve iki bin yirmi dört yılı başından itibaren çeşitli Avrupa ülkelerinde satılıyor, yollara çıkıyor. Türkiye'ye de gelecek. Fakat Türkiye'deki tarihlerle ilgili bir açıklama, resmi bir açıklama şu ana kadar yapılmadı. Ama Türkiye'ye gelirse talipleri çıkacağına inanıyorum. Çünkü ilk başta da dediğim gibi otomobil dikkat çekici, oldukça geniş, iç mekanı aileler için ideal olabilecek bir otomobil mutlaka satış şansı bulacaktır. Gerek tasarımından, gerek konforundan, gerekse iç mekanındaki konforundan çok etkilendim, bunu söyleyeyim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Renault'un S U V segmentindeki yeni temsilcisi Scenic E-Tech yüzde yüz elektrikli. Türkiye yollarında ilk kez ben kullandım. Siz de elektrikli otomobil haber farkıyla izlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayanlara lütfen tekrarlıyorum, abone olun. Bizim için çok değerli, çok önemli. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.